I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Günün özetine dünkü videoda Namjoon'dan iyi olduğunu öğrenmemize rağmen ondan duymadan içim rahat etmez dediğim Seokjin ile başlamak istiyorum. Bangtan ile birbirimize çok güçlü, görünmez bir iple bağlıyız biz. Gergin ve yorucu bir günün başında gelen bu bildirimlerin mutluluğunu size anlatamam. Ki zaten anlatmama gerek yok. Siz anlıyorsunuz kolayca. Sanki beni duymuş da gelmiş gibi. 6 kişiye yanıt verdi ama içimizi rahatlattı. Elin nasıl oldu diye soran birine taş kağıt makas oynayabiliyorum yazmış. Evet, Kim Seokjin için iyileşmenin nihai ölçüsü taş kağıt makas oynayabilmektir. Hatırlayın, Yoongi omzundan ameliyat olduğu zaman eğer taş kağıt makas oynayabiliyorsa iyileştiğini söylemişti. Bugün de elinin iyileştiğini bu tarzla öğrendik. Fotoğraf istemiş biri, ona paylaşmak için bir şeyler aradığını ama bulamadığını söyledi. Sen de bulamıyorsan biz insan içine çıkmayalım paşam. Son zamanlarda çok yoğunlarmış. İşteyken yorgunluktan uyuyakalmış. Uyandığında etrafına bakmış ve bütün üyelerin de onun gibi uyukladığını görmüş. Bir günde birden fazla içerik çekimi yapıyorsunuz. Can mı dayanır? Bugün yayınlanan kişilik testi videosunu izlediniz mi? Aynı kıyafetlerle aynı gün hem TikTok plaket açılımı yapmışlar. Hem dans videosu çekmişler. Hem Permission to Dance konser fotokartı çekimi yapmışlar. O gün Yoongi canlı yayın açmış. Seokjin fotoğraf atmıştı. Hobi de Jimin'i paylaşmıştı. Bir de üstüne bunu çekmişler. Yalnız videoyu açar açmaz sizin de aklınıza Run BTS gelmedi mi? Ben bayağı duygulandım, çok özlemişim. Çocukların da aklına bu gelmiş. Kalp kalbe karşı. Kişilik testi yaptınız mı daha önce bilmiyorum ama ben en son yaptığımda Jungkook'la aynı çıkmıştım. Biliyorsunuz zaten daha önce de onun ruh ikizim olduğunu söylemiştim size. Son zamanlarda yapmadım ama siz yaptıysanız kiminle aynı çıktınız merak ediyorum. Bu test Kore'de çok önemli. Takıntılılar resmen buna. Bu nedenle bizim çocuklar da sık sık yapıyor bu testi. Üyelerin kişilik özellikleri şöyle. Namjoon tutkulu, sıcakkanlı, yaratıcı, kendine güvenen, proaktif, değişken. Seokjin mantıklı, sakin, uyumlu, odaklanmış, şüpheci, eleştirel, analitik. Yoongi cömert, değişken, gözlemci, analitik, sebep sonuç odaklı, verimli. Hobi anlayışlı, güçlü değerleri kavrayan, organize, kararlı. Jimin değişken, cömert, aktif, gerçekçi, spontane. Taehyung idealist, meraklı, değişime neden olan, uyumlu, alıcı. Jungkook mantıklı, sakin, uyumlu, odaklanmış, şüpheci, analitik, eleştirel. Hepsi tıpatıp uyuyor valla. Video hakkında daha çok konuşmak isterdim ama Türkçesi geldiğinde izleriz, daha rahat anlarız. Ha, sizin test sonuçlarınızı bekliyorum ona göre. Videoyu bitirmeden önce yeni oyun In the Soon'da üyelerin evcil hayvanlarını gördünüz mü? Namjoon'un evcil hayvanı bir kaplumbağa. Adı Bokboki.
Jin'in evcil hayvanı Yunus. Adı Kore. Hobi'nin bir sincap ve adı da Bay Torido. Yoongi'nin kedi. Adı Nian Nian. Yani Miyav Miyav. Bayılıyorum bu çocuğa ya. Jimin'in de bir kedi. Adı da Kang Yang. Kedilere alerjisi olan Jimin'in evcil hayvanını kedi seçmesi beni yumuş yumuş etti. Taehyung'un hayvanı köpek. Adı tabii ki Kim Yontan. Ve Jungkook'un hayvanı da bir köpek. Adı Bam değil ama. Geçen yıl ölen köpeği Graham. Tam da ona benziyor ve isminin anlamı bulut olduğu için minik bulut şeklinde bir kuyruğu da var. Bu çocukların kalbinin güzelliği beni mahvediyor.
Graham Jungkook için çok önemli bir yere sahip. Çünkü gerçekten onu çok seviyordu. Sadece Jungkook için de değil, tüm aile için öyle. Bam, eminim baban seni de çok seviyordur ama abinin yeri hep başka olacak.
Evet iyikilerim, siz neler düşünüyorsunuz bu videodakiler hakkında? Haydi benimle paylaşın, sizi morluyorum.